Eski şehrin en dar sokağında tabelası olmayan bir dükkan vardı. Sahibi Efendi Selim, dükkanına giren herkese aynı soruyu sorardı. Elinizdeki fazlalığımı satmaya geldiniz, yoksa eksik olanı mı almaya? Hırslı bir iş adamı olan Kerem, bir akşamüstü içeriye girdi. Gözleri parlıyordu. Daha fazla zaman istiyorum, dedi. İşlerimi büyütmek için günde yirmi dört saat yetmiyor. Bana on yıl sat. Efendi Selim, tozlu rafından işlemeli bir kutu çıkardı. Bu kutu sana istediğin zamanı verir Kerem, ama bedeli paradır. Aldığın her fazladan saat için hayatındaki en huzurlu anlarından birini benden satın alırsın. Kabul mü? Kerem hiç düşünmedi, huzuru her zaman bulurum ama başarıyı şimdi yakalamalıyım, diyerek anlaşmayı imzaladı. Yıllar geçti. Kerem inanılmaz bir servete kavuştu. Günde sanki kırk saat yaşıyor gibiydi, hiç yorulmuyor, her yere yetişiyordu. Ancak garip bir şey oldu. Ne zaman durup dinlenmek istese, göğsünde derin bir boşluk hissediyordu. Bir akşam devasa malikanesinin balkonunda otururken çocukluğundaki o meşhur pazar kahvaltılarını hatırlamaya çalıştı. Hatırlayamadı. Annesinin ona sarıldığı andaki sıcaklığı hissetmek istedi. Zihni bomboştu. En güzel anıları zaman satın almak için ödediği bedeller olarak silinmişti. Korkuyla dükkana geri döndü. Efendi Selim'i aynı tezgahın arkasında buldu. Hepsini geri vermek istiyorum, diye bağırdı Kerem. Zamanı istemiyorum, anılarımı, huzurumu geri ver. Yaşlı adam üzgün bir gülümsemeyle başını salladı. Mümkün değil evlat. Sen zamanı satın almadın. Sen zaten senin olan zamanı sadece daha hızlı tüketmek için takas ettin. Sattığın o huzurlu anlar aslında hayatın ta kendisiydi. Kerem dükkandan çıktığında aynada kendine baktı. Saçları bembeyazdı. Cebindeki milyarlarca liranın bir akşamüstü rüzgarında duyulan kuş sesini geri getirmeye yetmeyeceğini o an anladı. Elinde bolca zamanı vardı ama o zamanın içinde yaşayacak bir ruhu kalmamıştı. Unutma, hayat, varmaya çalıştığın hedef değil, o hedefe giderken feda ettiğin anların toplamıdır.